Yavuz Sultan Selim kendisi arar orduyu tek tek.
Tüm yurtta olduğu gibi Kahramanmaraş'ta da Ahilik Haftası coşkuyla kutlandı.
Bir çiltim üzüm çıkmaz mı? Yok. Bir meyve çıkmaz mı? Yok.
Kutlama etkinlikleri kapsamında düzenlenen özel buluşmada şair-yazar İnci Okumuş, TOKİ Yıldız Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileriyle bir araya geldi.
Bizim zaferimiz biter mi? Biz bu medeniyetin insanlarıyız. Ahilik bize haram yememeyi öğütler.
Okumuş, öğrencilerle gerçekleştirdiği söyleşide ahilik kültürünün derin köklerini, insana verdiği değeri ve yüzyıllar boyunca toplum hayatına kazandırdığı eşsiz ilkeleri anlattı.
Alnınız açık olsun, sofranız açık olsun, gönlünüz açık olsun. Ahilik bizden başka hiçbir şey istemiyor.
Samimi bir atmosferde geçen programda öğrenciler, ahilik teşkilatının kurallarını ve toplumsal düzen üzerindeki etkilerini öğrenmenin yanı sıra, kültürel mirasın geleceğe taşınmasında kendilerine düşen sorumlulukları da bir kez daha hatırladı.